Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bu duyurusu bir şey olacak yani, büyük bir duyuru değil arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Sıkıntı da şu arkadaşlar. Video çekerken ekran ters döndüğünden dolayı, Mobizen'den kaynaklı ters döndüğünden dolayı eğer bilgisayarda izleyenlere sıkıntı olabilir, yani ters dönebilir. O yüzden sizden özür dilerim ama Android'den izleyenler Android yani cihazı diğer türlü çevirip izleyebilirler arkadaşlar. Duyurum buydu. Bu arada bugün başka bir video gelecek arkadaşlar. Bundan dolayı sizden çok özür dilerim. Ama kesinlikle bunu bilin ki şu seriye devam edeceğim arkadaşlar. Yani böyle olacak ama kesinlikle yani bütün serileri bilirim ama kesinlikle Clash Royale devam edeceğim arkadaşlar. Clash Royale bağımlılık bir oyun arkadaşlar. Ama bu oyunu şu efsanevi arenaya gelene kadar kesinlikle oynayacağım arkadaşlar. Allah izin verirse, bu kanal kapanmazsa oynayacağız arkadaşlar. Ben de bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.